E, şimdi ben belki altı sekiz aydır e, şunu söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ın önünde yani siyasal iletişim olarak söyleyebileceği aslında bir tek şey kaldı.
Hı hı.
İleriye doğru adım atamadığı için kendi kendi ayaklarını kendi kendine türlü çeşitli yollarla M H P ile olan ortaklığı da buna dahil olmak üzere kendi işte ideolojik angajmanı, bu faiz konusundaki angajmanı vesaire bir sürü sebeple ileriye doğru adım atamıyor. İleriye doğru adım atamadığı için de geriye kala kala bir tane propaganda çizgisi kaldı Tayyip Erdoğan'ın. O da nedir? Ben en genel anlamıyla söylüyorum. Ülkeyi kendi yokluğuyla tehdit etmek. Ülkeyi kendi yokluğuyla tehdit etmeni, etmenin bin bir cümlesi var. Bu bin bir cümleyi teker teker kullanıyor Tayyip Erdoğan. Ee, bazen işte muhalefetin ne kadar yetersiz kendisinin, yani kendisine kıyasla aslında ne beceriksiz insanlardan oluştuğunu anlattığında da ülkeyi yokluğuyla tehdit etmiş oluyor. Yani ben olmasam yandınız siz demeye getiriyor. Ee, şimdi işte bu beka söylemi lafı da e, bunun bir parçası aslında. Yani ülkeyi yokluğuyla tehdit etme. Yani ben olmasam bu ülkenin bekası tehlikeye girer. E, şimdi bunu kendi ağzından söylemiyor. Bu sefer bunu işte çeşitli insanlar köşe yazısı olarak yazıyorlar. E, partiler konuş, partililer konuşuyorlar filan. E, bu beka söyleminin bir parçası olarak da işte Türkiye'nin çıkarlarını sürekli sonuna kadar savunan insan Tayyip Erdoğan. Şimdi burada tabii yani gerçekler ve Tayyip Erdoğan'ın bize yansıttığı dünya arasında bir hayli büyük bir mesafe var. Sen işte Meis Adası örneğini verdin. Ben evet. geçenlerde bir vesileyle böyle bir konuşma yapmam gerekti. Orada ısrarlı sorular üzerine, çünkü bunun alıcısı var. Yunanistan'ın Ege'de saldırgan olduğuna dair bir anlayışın, anlayışın alıcısı var Türkiye'de.
Çok tabii.
İşte daha birkaç gün önce emekli Büyükelçi Yalım Eralp'in başına gelenler, yani basitçe hukuku ve Lozan'ı hatırlattı diye e, vatan hainliği mi kaldı, bilmem nesi mi kaldı filan.
Olmadı.
Şimdi ben de benzer bir şey söyleyeceğim. Türkiye ile Yunan yo yo Türkiye ile Yunanistan'a geçen gün toplantıda söylediğim şeyi tekrar edeceğim.
Başına aynı şey gelmesin, dikkat et. <laughs>
Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan Ege sorunlarında ben Türkiye'yi haklı görenlerdenim. Haksız gören arkadaşlarım var benim. Ben haklı görenlerdenim. Yani Türkiye e, haklı. Fakat yo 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 atlattım.
Hadi atlattın. <laughs> Şaka, şaka yapıyorum.
Fakat şunu söylememe izin verin. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ege sorunlarında neredeysek iki bin yirmi iki yılının bugün on altı Haziran'ında aynı yerdeyiz.
Ne temel argümanlarda bir değişiklik var, ne pozisyonlarda bir değişiklik var. Biz Ege sorunlarımız bizim Kıbrıs Savaşı ile başlamış bir şeydir. Yunanistan tarafından dile getirildi. Ne yaptı Yunanistan? Ben de karasularımı uzatıyorum. Yani uluslararası standarda getiriyorum dedi. Halbuki Ege adı, Ege Denizi, özellikle Türkiye kıyıları çok özel bir deniz. Ee, bazı adalar var ki Yunanistan'a ait bazı adalar var. Meis bunlardan biri, Samos, Midilli, Sisam, Sakız, bir sürü böyle bu statüde ada var. Türkiye kıyılarına çok yakın. Bunlara uluslararası standart olan altı mil, altı deniz mili kara suyunu koyduğunuz zaman Türkiye kara sahasının içine giriyorsunuz zaten. E, Türkiye'nin de bir kara suyu hakkı var. Türkiye'de altı mili uygulamaya kalksa o zaman da o da, o da Yunan adasının üstüne geliyor bu kara suyu. Dolayısıyla burada bir mantıksız durum var. İki ülkenin bu sorunu o adalar özelinde ve Ege Denizi özelinde aslında oturup konuşması lazım. Konuşup çözmesi lazım. Uygar ülkeler böyle yaparlar. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dörtte böyle bir sorunu tak diye Yunanistan önümüze koydu. Biz dedik ki hayır, altı mili tanımayız kardeşim. Ee, altı mili uygulamaya kalkarsan da savaş sebebi sayarız dedik. Ne zaman dedik? bin dokuz yüz yetmiş dörtte dedik bunu. Bugün de demeye devam ediyoruz. Ee, Yunanistan bunun üstüne bir sorun daha icat etti. Peki o zaman ama benim bir de hava sahası, fır hatları sorunu var meşhur. Ee, denizdeki karasularımı dar tutuyorum, fiili bir durum bu. Ama havada böyle bir durum yok. Havada geniş tutuyorum dedi. Bunun üstüne Türkiye onu da kabul etmiyorum ben dedi. O yüzden Türk jetleri arada bir Yunan adalarına yaklaşarak uçuyorlar. Neden? O hava sahasının Yunanistan'a ait olmadığını göstermek için. Bunu göstermeye kalkan Türk jetleriyle zaman zaman Yunan jetleri havada it dalaşı yapıyorlar. Allah'tan silahsız uçuyor bu uçaklar. Ee, filan neyse yani bu, bu sorunlar bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri var olan sorunlar. Geçen hafta bu sorunlara yeni bir şey eklenmedi.
Hı hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla geçen hafta çıkan ya da üç hafta önce çıkan Türkiye ile Yunanistan arasındaki sıkıntının sıkıntıda hiçbir yeni bir şey yok. Ee, ama dün mesela okudum bir e, iktidar yanlısı gazetede köşe yazısı. Kara Savaşı'ndan söz ediyor Yunanistan'da. Ve o kadar ki yani Türk ordusu, Türk Silahlı Kuvvetleri Meriç Nehri'ni aşmış, Yunanistan'a girmiş. Ama Dede Ağaç'ta biliyorsunuz bizim sınıra kırk kilometre mesafede e, çok şirin bir yer e, Dede Ağaç. Dede Ağaç'ta artık bir Amerikan üssü var. Acaba o Amerikan üssünü ne yapacağız? Yani etrafından mı dolaşacağız? O orayı tartışıyor. Yani bu şaka Değil bunlar. Gerçekten ciddi ciddi yazıyorlar insanlar bunları. Ee, ve okuyan birileri de e, genç kuşaklar filan da belki de inanıyorlar bunlara. O yüzden dediğini, ben senin söylediğini hiç yabana atmıyorum. Yani bu böyle e, Türkiye'de bir Yunanistan endişesi yoktur ama Yunanistan sevmezlik vardır, öyle diyeyim. Ee, Yunanistan'da ise çok ciddi bir Türkiye endişesi var. O da orada iç politikanın çok ana malzemelerinden bir tanesi. Ee, işte Mitsotakis'in partisi de o malzemeyi tarihsel olarak hep sömürmüş olan bir siyasi akımın temsilcisi Mitsotakis'te. E şimdi onlar da seçime doğru gidiyorlar. Ve orada da bu milliyetçi duygular kabarıyor. Üstelik kendilerinin elini biraz üstün görüyorlar. Çünkü ilk defa tarihte Ege Denizi'nde Türkiye ile Yunanistan arasındaki askeri dengede Yunanistan lehine bir değişiklik var. Türkiye hala askeri olarak üstün. Ama Yunanistan lehine özellikle hava kuvvetlerinde ciddi bir e, denge değişimi var. Bu da, bunu da Amerika sağlıyor. Türkiye'ye F otuz beş vermiyor ama Yunanistan'a satıyor. Yunanistan gidiyor e, Fransa'dan Rafael uçakları aldı filan. E, bir hava üstünlüğü kurmak istiyor Yunanistan Ege'de. E, istediği üstünlüğü kurabilir. Ben iki ülkenin hiçbir zaman savaşacağını düşünmüyorum. Çünkü akıl dışı bir şey. Yunanistan on milyon nüfuslu bir ülke, Türkiye seksen beş milyon nüfuslu bir ülke. Diyelim ki savaşı Yunanistan kazandı. Ne yapacak? on milyon nüfusuyla Türkiye'yi ne yapacak? Ee, <laughs> yani ha, ya böyle bir şey, böyle akıl dışılığın da ötesinde bir şey bu.
<laughs> Demirel gibi düşünüyorsun. <laughs>
Benim hep dileğim şudur. Bu iki ülke Ege'de e, silahlanmaya, şuna buna, iki fakir ülke, e, şuna buna para ayıracaklarına bu paraları e, Ege Denizi'ni birlikte bir barış denizi nasıl yaparız ve halklarımızı nasıl daha zengin ederiz diye harcasalar, e, emin olun bunu yapan parti her iki tarafta da daha çok para kazanacak, daha çok oy kazanacaktır. O yüzden yani bu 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 tartışmaları ben şey buluyorum ama bunun lafı edilecek, bu lafın e, edilecek olmasının e, iç politikada her iki ülkede de bir tüketicisi var. Benim merakım şu, yani bu lafları edersiniz tamam da Tayyip Erdoğan bir müddet sonra, ben şimdi Türkiye'den söz edeyim, bir müddet sonra sadece laf etmenin yetmeyeceği bir yere gelebilir.
Gelecek zaten.
Ee, o zaman sınırı nedir? Kırmızı çizgiyi nerede geçer?
Zaten sorumuz orada İsmet.
Ee, bunu, bunu sahiden bilmiyoruz. Çünkü işte birkaç gün önce bir örnek olay yaşandı. Şimdi konuyu da değiştiriyorum bu vesileyle.
Ben birkaç şey daha söyleyeceğim.
Evet.
Değiştir olsun.
Ha, o zaman sen söyle, sonra değiştireyim konuyu.
Yani şöyle, şunu söylemek istiyorum. Şimdi şey söylediğin şey çok doğru. Yani bir, bu işin tehdidi var. Tehdit bir siyaset biçimidir.
Ee, oradan kalk, kalkmazsan ağzını dağıtırım dersin. Ee, karşı taraf senin ağzını dağıtacağını görürse oradan kalkar. Ee, bu tehdidin işe yararsa arkaya dönüp arkadaki cemaatine de e, işte diyebilirsin. E, ya da kalkmaz. Kalkmayınca sana iki şey kalır. Ya gidip ağzını dağıtmak ya da e, bir tür geri çekilmek.
Bu konuyu unutmak.
<laughs> Şimdi e, Erdoğan'ın e, nasıl söyleyeyim yani kelimeyi bulmaya çalışıyorum. Rasyonel olmayan ani hareketleri ve bu hareketleri daha sonra topluma anlatabilme kabiliyeti yine tırnak içerisinde pek hafife alınacak bir kabiliyet değil.
Yok, ben o kabiliyetin giderek azalmakla birlikte hala ciddiye alınması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Başka. Çok önemli, çok önemli. Dolayısıyla burada e, ben Yunanistan'ı dile getirdiği için söylüyoruz ama nereyle dalaşacak? Nerede bir sorun çıkaracak? Şu anda en dişe gelir e, lokma adalar gibi geldi.
Evet, Suriye'den Suriye ihtimali
Bir de şunu e, zorlaşınca. Şimdi tabii bir de ben çok uzun süredir biliyorsun bir e, Trakya'da bir şehrin e, sosyal tarihi üstüne çalışıyorum. Evet. Okuyorum, çok okuyorum. E, ve Türk-Rum ilişkileri e, üzerine de epey tabii bu çerçevede okudum. E, okumuş bulunuyorum. Yani bizim e, çok kültürlü bir toplum hayalimiz, Rumlar gitmeseydi, bunlar olmasaydı tarzı geçmiş kurgularımızla geçmişte yaşananlar her zaman aynı şey değil.
nostaljilerimiz değil.
Yani çatışmalar o kadar sert ki, nefretler ve öfkeler o kadar sert ki bunu anlatmak zor. Mesela Gelibolu'da bir Rum'un, Gelibolu'dan gitmiş bir Rum'un anılarını okurken Türklerle ilgili duyguları insanlığın tüylerini e, diken diken ediyor.
Diken diken ediyor.
Ya da e, Rumlar gittikten e, daha bir ay sonra en büyük kiliselerinin üstünde taş kalmayacak kadar sert girişimle yok edilmesi.
Yıkılması.
Şimdi bir de Türkiye'de de Yunanistan'da da e, bu altı yüz yıllık bir hikaye. Aynı patrimuan, aynı memleket, aynı topraklar kimin kavgası? Aynı simgeler e, kimin kavgası?
Büyük ölçüde de aynı insanlar aslında.
Aynı insan başka. Ama yani en azından e, farklı kimlikler altında. Mesela Türkiye'ye baktığımız zaman Tayyip Erdoğan'ın tabii bir siyasi kurnazlığı var. Aktive edilecek birkaç tane temel konu var. Mesela hiç değişmiyor bunlar. Bunlardan bir tanesi Abdülhamit'tir. Türk sağı için. E, Abdülhamit Han bir şey ifade eder ve hemen kullanmaya başladı. Gemilere at verecek, Meral Akşener'e saldırıyor. Bir başkası Ayasofya'ydı. Onun üstünden yürüdü, kullandı.
Yani kullandık, bitti.
Bir de on iki adalar meselesi var. Yani çoluğun, çocuğun aklında, dilinde her zaman aileden aileye aktarılan şu vardır. on iki adaları vermeyecektik.
on iki adalar bizim. Doğru, bize yakın, bizde olsa daha iyi olurdu. Tamam, orada Rum nüfusu çoktu filan. Bunlar ayrı tartışmalar. Ama yani on iki adaların verilmiş olması tarihte Lozan'ın bir tırnak içinde ihanet olarak görülmesine yine belli bir siyasi kesimde yol açacak kadar sert bir şey. Dolayısıyla on iki adalar üstüne çıkacak her kriz bir milliyetçilik çorbasını yeniden ısıtmaya imkan verecek bir şeydir.
Ya tabii haritaya bakan herkes de aynı duyguya kapılıyordur. Şimdi Midilli Adası e, Edremit Körfezi'nin göbeğinde e, bir ada. Midilli Adası'nın Türk adası değil de Yunanistan'ın toprağı olmasının hakikaten bir mantıklı hiçbir sebebi yok aslında. Yani baktığınızda coğrafya onu emrediyor. Yani
Doğru, o öyle, o öyle tabii.
ya da Sisam Adası, yani Kuşadası'na değiyor neredeyse, yüzerek geçebilirsiniz karşıdan karşıya.
Yani eğer coğrafi bir bakış açısıyla e, ayrımlar yapılacak olsa haklısın. Ama şunu da e, tabii söylemek lazım. Evet, göçler yaşandı. E, Midilli'den, başka adalardan Türkler geldiler, Ayvalık'a, şuraya buraya yerleştiler ama bu adaların çoğunluğu nüfus olarak Yunan adalarıdır.
Evet.
Yani e, öyle de bir başka gerçeklik vardı. Bir, bunu da ben e, Türkiye'nin aleyhine bir şey olarak söylemiyorum ama o dönemin dengeleri itibariyle e, böyle bir durum vardı. Bütün mesele o değil. Bütün mesele bir arada yaşayabilmeyi beceremeyen bu coğrafyada iki tane ülke var. İşler iyi olduğu zaman gidiyoruz karşı adalara tekneyle. E, yarım saat, yirmi dakika Kos'a gitmek feribotla. Yemek yiyoruz, akşama dönüyoruz. Herhangi bir sorun da olmuyor. E bunu sorun haline çeviren zihniyetlerde problem var. Yani sana ait olması, bana ait olması, tabii bunlar önemli ama bunları tarihsel bazı faktörler belirliyor. O zaman yani Musul'da <laughs> konuşabiliriz, konuşabileceğimiz çok şey var. Yani Misak-ı Milli'nin içindeydi, niye dışında kaldı, bak orada da petrol var filan diyebiliriz. Ben bu tartışmaların çok şey olduğunu düşünmüyorum. <clears throat> Gerçekçi olduğunu düşünmüyorum ama bunlar bizim belleğimizde var. Nasıl e, Yunanlıların, Rumların belleğinde Konstantinopolis diye bir yer var ise, burası bizim de aldılar diye bir duygu ya da Ayasofya diye bir yer var ise bizim açımızdan da başka şeyler var. Buradaki simge kavgaları, politik kavgalar ebedidir. Yani bunlar hiçbir zaman değişmeyecek. Mesele bunları idare edebilmek. Bunları iki türlü idare edebilirsiniz. Pasifik barış içerisinde ya da işte bizim yaptığımız ya da Yunanlıların zaman zaman yaptığı gibi. Umarım bu dediğim gibi belli sınırları aşmaz. Ama iç siyaset açısından şu çok açık, şunu görmemiz lazım. Erdoğan sertleşecek. Erdoğan'ın geri dönüş imkanları yok. Ne hukuka geri dönebilir, ne rasyonaliteye geri dönebilir, ne piyasa ekonomisi kurallarına geri dönebilir. Kendi yaptığının üstünde iddia edecek, ısrar edecek ve bunun e, negatif unsurlarını başka şeylerle telafi edecek. Bu da güç gösterileri üstünden oluyor, meydan okumaları üstünden oluyor. Bu bir endişe nedeni.
Yani
E, göreceğiz ne olacağını.